Çok güzel bir mekanmış burası. Pazartesi çıkmak daha mantıklı oluyor tabii, değil mi? Daha klas bir kitle oluyor etrafta.
Bu mekanı pek öyle herkes almazlar zaten.
Hı.
Sibel, hemen kalkmamız gerekiyor. Babam burada. Sibel, hemen gitmemiz lazım.
Niye gidiyormuşuz ya? Allah Allah, ergen misin sen? Okuldan kaçmış kızlarla yakalanmış gibi.
Büyütecek bir şey yok. Sadece babamın hayatıma burnunu sokmasını istemiyorum. Sibel, lütfen tartışma benimle. Geçen gece gittiğimiz yere gideriz. Sen oranın yemeklerini de çok beğenmiştin. Müzik de hoş.
Yok, hiçbir yere gitmek istemiyorum. Nedense menüdeki ilk altı tabağı yemiş kadar doydum bir anda. Mont alabilir miyim?
Sibel, büyütecek bir şey yok. Sadece babamın hayatıma burnunu sokmasını istemiyorum.
Yo, anlıyorum ben seni canım. Modelim ya ben. Yakıştırmayacak beni sana tabii, değil mi?
Saçmalama. Babamla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Hepsi bu.
Tabii tabii. Her yanında gördüğü olur olmaz kız hakkında muhabbet edemezsiniz canım. Başa çıkılmaz.
Pek keyifli bir gece geçirmiyorlar anlaşılan.
Sakın. Allah kahretsin ya.
Yardım ister misin?
İstemem. Sağ ol. İşine bak sen.
Anahtar yok. Anne de yatmış. İstersen bizde kalabilirsin.
Emir geldi artık biraz toparlanırsın diye umuyordum ama.
Allah bende sıkıntı yok. Ama birader bu aralar dağıttı. Bir kızdan ayrılmış. Nerede sabah orada akşam. Yüzünü gören cennetlik. Yani anlayacağın benim ev müsait. Seni ağırlayabilirim.
Emir söylememiş mi Yiğit'e? Ne arıyorsun be kapımın önünde?
Yat be yat. Ne arayacağım? Sen o süprüntü dizilerde aç oranı buranı. El alemin herifleriyle yataklara gir bize ya Rabbi şükür.
Kim açıyor lan orasını burasını? Ne biliyorsun da konuşuyorsun? Benim paramla içiyorsun zaten zıkkım içesice. Geber!
Ulan namusunla çalışacaksın, tamam mı? Yoksa ben yapacağımı bilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.